Merhabalar. Ayla hocam merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu sene ne yapıyoruz patlıcanla ilgili?
E, Kışa hazırlık.
E, Erken değil mi?
Ancak yani Temmuz, Ağustos ayları daha sıcak biliyorsunuz. Kurama, kuruması çok güzel oluyor bu ayda.
Evet. Ay, bu, bu aralar havalar da sıcak gidiyor. Peki Ayla hocam şu içlerini ne yapıyoruz? Atıyor muyuz? Hayvanlara mı veriyoruz? <laughs>
Ay bunları da böyle daire kesip oturtma yapabiliriz kızartıp haşladıktan sonra.
Ama bu kadar çok patlıcanın içini ne yapacağız?
Kebap da yapabilirsiniz.
Ne yapabiliriz yani?
Balcan kebap da yapabilirsiniz.
Ya her şey olabilir. Yufkanın içine de koyulur. E, haşlayıp sarımsaklı yoğurt dökülebilir.
Hmm. Oo harika.
İnsan düşündükten sonra her şeyi yaratabiliriz.
Evet.
Börek, poğaça.
Aa, patlıcan böreği duydum, patlıcan reçeli duydum.
Evet, evet, evet.
Ee, bu patlıcan e, hakikaten ne nimetse kocam da yerken diyor ki e, e, ne diyordun kocacığım?
Evet.
Şifa niyetine Bismillahirrahmanirrahim.
Şifa niyetine Bismillahirrahmanirrahim diyor. Bu arada kocamı da katalım bu videoya. <laughs> Çünkü o da o da e, bisikletle taşıdı geldi bu e, on beş kilo e, patlıcanı e, bisiklete yüklemiş. E, Onun da fotoğraflarını da inşallah koyacağım. Peki hocam diyeceğiniz e, patlıcanla ilgili başka bir konu olabilir mi? <laughs>
Ya çoğu kişi mesela bunu nar ekşili yapıyor.
Evet.
Sumak,
Evet.
tane sumağı kaynar suyun içine atarız.
Heh.
Böyle pembemsi gibi bir su, su çıkıyor.
Evet.
Kıymalı doldurduğumuzda üstüne döktüğümüzde harika olur.
Oo.
Ay,
Evet, hepsini deneyeceğiz. Çünkü bir hayli bizim patlıcanımız var. Kolay gelsin Ayla hocam.
teşekkür ederim.
Sağ